Aşklarım hepinize selam. Bugün makyaj yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Tüm makyaj isimlerini buraya yazdım. İlk çektiğimizde başlayacağız. Bir takipçim bunu çekmemi istemişti. O zaman başlayalım. Bu arada hastayım, boğazım çok acıyor. Aha baz çıktı. <laughs> Çok güzel. Şu an çok sevindim. Tamam. Hemen bazımı alayım. Goldenrose kullanıyorum arkadaşlar. Üründen memnunum bu arada. Ve boğazım çok acıyor. Bu makyaj nasıl olacak acaba bilmiyorum. Umarım güzel olur. Ama şu an çok sevindim yani. Güzel gidiyor bence. Hemen dağıtalım. Bilerek az sürdüm bu arada. Aşklarım ben sürdüm. O zaman tekrar karıştırıp çekelim. Bunu aldım. Hiç bakmadan çektim bu arada. Rimel. Oha <laughs> yama far sürmedik ya. Neyse tamam. Sürelim. Maybelline kullanacağım arkadaşlar. Bu rimel aşığım. Etkisi bence çok iyi. Yani görebiliyor musunuz? Daha bir katı bile bitirmedim. Çok iyi gerçekten. Ama bir şey diyeceğim. Gözlerim şu an çok güzel durmuyor mu? Şöyle çekmek istedim. Hemen bakalım. <laughs> Ya far çıktı ya. Ama neden ki? Yani neden? Neyse tamam. Neyse yapalım arkadaşlar. Hangi renk yapacağım bilmiyorum. Ay nasıl olacak acaba? Kahve tonlarım pembe ton. Ay şöyle bir şey yapalım. Neyse tamam. Bu olsun bu olsun. Karar veremedim bir dakika. Ay tamam bilmiyorum. Şöyle koyu bir renk alıyorum. <laughs> Korktum neyse tamam. Şöyle en dış bölgeye sürüyorum. Ay bunun rengi de güzelmiş. Sanki hiç kullanmadığım renk. Neyse tamam. Ama okudum evet tamam. Sonra ikinci rengimi de alıyorum. Tekrar aynı şekil. Şu tarafa doğru sürüyorum. Şimdi bir de hafif böyle kahve gibi olan rengimi de şöyle göz kapağıma sürüyorum. Hemen karıştıracağız. Normalde bugün hiç video çekecek gücüm yok biliyor musunuz? Şöyle fırçamla karıştıracağım. Bulaştırmadık ya güzel. İyice karıştıralım. Yani neden şimdi o renkler gitti gibi geldi. Ama neyse güzel. Şimdi ben aynısını hemen diğer gözüme yapıp geliyorum. Bence şu an gerçekten güzel gidiyoruz. O zaman devam edelim. Bu arada göz makyajımı çok sevdim. Ay ay tamam. Tamam. Allah'tan güzel gidiyoruz dedim gerçekten yani. Allık sürecekmişiz. Peki. Sürelim. Böyle kendi yeni allık fırçası aldım. Şunu görmeyin siz. Tamam. Peki. Sürelim. Şöyle. Sürelim. Dağıtalım. Güzel güzel. Sanki hiç yok gibi oldu ama. Yeterli ya, tamam devam edelim. Niye nasıl yapmışım? Ay bu ne ya, küçük yazmışım. Küçük yapmışım. Aydınlatacağım. Yani ne? Peki peki peki. Onu da peki. Aydınlatıcım nerede benim? Şuraya bakalım. Yine Golden Rose'un aydınlatıcısını kullanacağım. Ya ama ya. <laughs> Ben şu an çok sinir oluyorum. Neyse şöyle sürelim belki çıkarmayacak yani. Şöyle. Elimle hemen. Ay sanırım ben vazgeçtim. Tek göz makyajımız güzel olacak ama neyse. Devam ediyoruz. <laughs> Boğazım. Ay çok sinirleniyorum ya. <laughs> Ruj çıktı ya. Ruj yani. Ama ben ruj yapmayacaktım. Yani ruj yerine gloss sürecektim. Flormar'ın gloss'unu kullanacağım arkadaşlar.
Aha, şöyle bir de iyi yani. Gerçekten kötü görünüyor. Ama nasıl bitecek bilmiyorum. Neyse. Kapatıcı. Peki. Neden kapatıcı da? Neyse. Kapatıcı olarak Yves Rocher kullanacağım. Ben de saldım. <laughs> Tamam ya, sadece göz altlarımıza sürelim. Evet. Devam edelim. Sanki çok bir şey kalmış. 3 tane bir şey kalmış ama yine karıştırdım. Ha, ikisini de biliyorum. Yani kalan ürünleri biliyorum arkadaşlar. Yani ten ürünü çıkacak. Çok belliydi. Neyse. Maybelline Superstay. Çok severek kullanıyorum. Şöyle. Neyse ya, sürelim şunu şöyle. Ve bugün evdeyim yani. Bu videoyu çektikten sonra bu makyajı sileceğim. Ya bir şey diyeceğim. Ben kötü olacak falan diyordum ama gayet de güzel duruyor. Yani sadece algımız kapandı. <laughs> Bir de aydınlanmadık yani. O da olsun. Güzel duruyoruz. Güzeliz yani. <clears throat> Son olarak dudak kalemi kalmıştı. Çünkü daha ürünü yazmadım. Dudak kalemim nerede? Bu değil ya. Bu değil. Gözüm öndeymiş. Yine Golden Rose'un dudak kalemini kullanacağım. Ay bunun ucunu açsam daha iyi olurmuş ama neyse. Ay dudak kalemini çok seviyorum. Şöyle. Ve sonuç. Ben sevdim. Gerçekten sevdim yani. Böyle dışarıya da çıkarım. Güzel oldu. Ben sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Yorumlarda görüşelim.